Brookhaven'da arkadaşlar yeni ev gelmiş. Premium değil arkadaşlar bu arada. Premiumsuz. Bir de arkadaşlar şimdi evin içinde gezeceğiz arkadaşlar. Burası galiba garaj arkadaşlar. Böyle. Burası da bir bahçeli bir alan. Evin dışı da şöyle. Brookhaven'a zaten girdiğinizde görebilirsiniz. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Balkon gibi. Böyle buradan bir şey izleyebilirsiniz. Neden çocuksun derseniz arkadaşlar, az önce bir RP oynuyordum arkadaşlar. O yüzden çocuk kaldım. Böyle durmak istedim çünkü tatlış oldum. Neyse arkadaşlar. Burası bir mutfak arkadaşlar. Salonla birleşik. Ve burada kaç kişilik? 6 kişilik yemek masası var arkadaşlar. Ve burası da arkadaşlar galiba evin dışına çıkıyor. Asansörmüş bura. Heh. Evet arkadaşlar, burası evin arka bahçesi. Burada böyle bitkiler falan var arkadaşlar. Ama burası biraz kötü. Ama size bir yer göstereceğim. Onu da en son göstereceğim arkadaşlar. Sürpriz olsun istiyorum. Ben arkadaşlar kuzenimle gezdim. Zaten kuzenimin hesabını da biliyorsunuz. Bizim Roblox ikizleri. Burada arkadaşlar küçük bir odamız var. Böyle. Bakın. Böyle bir yer. Arka bahçeyi izleyebiliyorsunuz. Onun yanında da çocuk odası var. O bilgisayar nerede bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada bu evin kasasını bulduğunuzda yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü ben bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı her gün okuyorum. Yani bazılarınız atmıyor. Sadece like izliyor geçiyor. Bazılarınız abone oluyor. Like atıyor. Bazıları da yorum atıyor. Yani fazla yorum atan yok zaten. Neyse biz hemen devam edelim arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer ki şu ile şeylerde arkadaşlar perde yoktu. O yüzden çok kötü oluyordu. O yüzden arkadaşlar bakın hatta perde yapılmış şöyle. Bence çok güzel. Burası arkadaşlar tuvalet, el yıkadığımız yer ve klozet. Sıradaki evimiz de arkadaşlar, ay evimiz demişim arkadaşlar. Biraz kekeleme gibi oldu. Neyse. Burası da arkadaşlar odamız. Ama sanki arkadaşlar şu tablo bana bir şey anımsatıyor gibi. Yani hayatımda hiç böyle bir tablo görmedim. Üstüne bir tıklayalım bakalım. Bir şey yok. Aynada bir şey var mı? Neden bir ayna yatağın üstünde olsun? Burada bir çekmecemiz var iki tane. Burada yine yatağımız.
Burası balkon. Gördüğünüz gibi balkonun şeyleri arkadaşlar, şeritleri bitkilerle sarılmış. Bence arkadaşlar alın bu evi. Ben çok sevdim. Bakın zaten çoğu kişi bu evi almış. Buradan da gözüküyor. Yani çoğu kişi. Bence bu evi arkadaşlar. Bu evi arkadaşlar kaç veriyorsunuz yorumlara yazın. Ben 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Bayıldım. Burada bir tuvaletimiz var arkadaşlar. Bu tuvalet uzunlaması da peki bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu raf niye böyle? Bu niye burada ve boş? Anlamadım. Neyse burada bir yine yıkama yeri. Tarak, diş macunu için raf, klozet. Bu yine aynı şey arkadaşlar. Perdeli. Tabii ben böyle zıplıyorum <laughs> nedense. Aslında arkadaşlar böyle giriyorsunuz. Bıcı bıcı yapıyorsunuz. Neyse çıkalım. Galiba arkadaşlar üst katımız bitti. Sanırım. Şimdi en alt katına geçelim. Evet arkadaşlar burada bir havuzumuz var. Şöyle. Burada bakın böyle zıplıyorsunuz. Havuz atlıyorsunuz ama havuz küçük arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. Havuzu küçük yapmışlar. Ama bilmiyorum neden yaptıklarını. Burada havuz başında yemek yemeleri için. Burada kaydırağımız var arkadaşlar. Çok güzel bence. Ben çok sevdim. Şöyle kayıyorsunuz arkadaşlar. Neyse hemen çıkalım çıkalım. Çıktık arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu zıplama şeyin bir büyüğü var. Şimdi biraz hızlı gidiyorum arkadaşlar. Sıkılmayın diye. Burada arkadaşlar burada basketbol salonu var. Burada böyle mavi yer. Burada sandalyeler var. Yine basketbol yeri. Burada da basketbol yeri var dediğim gibi. Burada top var. Sıradaki de arkadaşlar çok seveceğiniz bir şey. Yani şöyle dındırdım. İşte arkadaşlar burası. Burada bir oturabilirsiniz. Kreş gibi bir yer. Bir sürü oturma yerleri var. Burada da var arkadaşlar. Buradan çıkıyorsunuz. Şöyle çıkalım bakalım. Ben fazla gezmedim buraları arkadaşlarım. Ben şöyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Böyle bir yer arkadaşlar. Buradan böyle yukarı çıkıyorsunuz. Şurada arkadaşlar kaydıraklar var bir sürü, iki tane. Biliyorsunuz arkadaşlar kreş evi var. Orada bir tane kaydırak vardı. O yüzden biraz sıkıcı geliyordu insan. Ama arkadaşlar bakın burada bir tane kaydıraklar aynı oyun parkı gibi. Yani bir evin içinde oyun parkı. Şöyle arkadaşlar kayıyorsunuz. Kayılmıyor. Neyse. Havuzda zaten arkadaşlar şu premiumlu şey için. Galiba arkadaşlar bunu premiumlular alabiliyor. Çünkü arkadaşlar orada premium.
resmi vardı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer evi sevdiyseniz arkadaşlar bu arada abone olun. Yani siz abone olduğunuzda zaten her zaman dediğim gibi daha çok içerikler çekiyorum. İki tane kuzenimin hesabı var arkadaşlar. Birisi Dilhan, diğer Dilhan'la başlıyordu ama geri kalanını hatırlamıyorum. Diğeri de arkadaşlar bizim Roblox ikizleri. Hatta arkadaşlar şimdi o kuzenim de video çekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes o evi almış. Bazıları rengini boyattırmış. Bence müp bir ev. Ama arkadaşlar bu evin bir farklılığı gelirse daha da güzel olur. Çünkü arkadaşlar herkes bu evi aldığında kötü durur. Yani çok kötü durur. Tamam güzel durur ama videolarda biraz kötü durabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım kimler almış, kimler almamış bir bakalım. Ben almışım. Bir dakika arkadaşlar, şu 11'den bir başlayalım. Heh. Bu kişi almış arkadaşlar. Bu kişi almamış, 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 almış. Kuzenim arkadaşlar. Görüyorsunuz evini tanıtıyor arkadaşlar. Onun kanalına da abone olun arkadaşlar. O da hem siz abone olduğunuzda like attığınızda seviniyor. Ben de aynı şekilde arkadaşlar. Almış. Canı kızım diyor bakın. Canı kızım. Bakın ne alaka bilmiyorum. Ve ben almışım arkadaşlar. Bak kimler almış bakalım bakalım bakalım. Almış. Başka da kimse almamış galiba. Sanırım bakalım arkadaşlar başka ev gelmiş mi? Şu an beni bir alıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz like atın. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yine dediğim gibi arkadaşlar yorumları yazın bakalım. Nasıl RP'ler çekeyim? Neler yapayım? Parkur isterseniz nasıl parkurlar oynayayım? Ona bir karar verin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sizleri öpüyorum. Siz biliyorsunuz can can can. Arkadaşlar sizlerle video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar abone olun. Abone olanlar ve like atanlar yorumlara yazsın ben ben diye. Ve arkadaşlar onlara ben de yorumlara kendi Roblox hesabımı vereceğim ve arkadaşlar ve çoğunlukla herkese birlikte böyle bir okul RP'si olur. Nasıl RP'ler çekerim bilmiyorum. Onlarla birlikte arkadaşlar RP çekeceğim. Yani diğerki videolarımda sesi biraz kötü geldiği için özür dilerim arkadaşlar. Şimdi o zaman Şimdi o videolarımda sesim kötü geldiği için çok özür dilerim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sizleri öpüyorum. Bye bye.